Dükkan sahibi dikkat etmiyorken kadın etiketi ağzıyla hızlıca çıkarıp çantasına yapıştırdı. Eski etiketi ise uyluğuna yapıştırdı. Hiçbir şüphe uyandırmadan çantayı alarak kasaya ödeme yapmaya gitti. Kasiyer, kadının 2 milyon rupiye çıkardığını görünce gülümseyerek bu miktarın yetersiz olduğunu belirtti. Ancak kadın çantayı bu fiyata aldığını iddia etti ve hatta çantanın üzerindeki fiyatı gösterdi. Kasiyer, çantanın aslında 2 milyon rupiye değerinde olduğunu ve kadının onları kandırmaya çalıştığını söyledi. Ayrıca etikette yazan fiyattan fazla ücret almanın yasa dışı olduğunu belirtti. Dükkan sahibi çantadaki fiyat etiketini kontrol etti ve gerçekten kadının söylediği fiyatın yazılı olduğunu gördü. Bunun üzerine kasiyere etikette yazan fiyat üzerinden müşteriyi faturalandırmasını söyledi. Kasiyer hiçbir hata yapmadığını söylemeye devam etti. Ancak dükkan sahibi bahaneleri dinlemek istemedi. Kadın çantayla ayrıldıktan sonra dükkan sahibi kasiyerden eksik olan parayı ödemesini istedi çünkü fiyat etiketini yanlış yerleştirdiğini düşündü. Kasiyer yeni aldığı maaşından bu parayı ödemek zorunda kaldı. Ayrıca aynı hatayı bir daha yaparsa işten çıkarılacağı konusunda uyarıldı.